Sel olup menzile doğru akalı, nice zincirleri kırışımız var. Bu kutlu davada temel ilkemiz birlik beraberlik, önce ülkemiz. Öyle bir sevda ki berrak ve temiz, bir hilal kaşlıyı soruşumuz var. Biz vatan aşığı kamu senliyiz. Hem de Türk Diyanet Vakıf Senliyiz. Kuşkusuz, korkusuz, özgüvenliyiz. Yumruğu masaya vuruşumuz var. Sayın Divan, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partimizin çok kıymetli başkan ve yöneticileri, Türkiye Kamu Senimizin çok kıymetli il temsilcisi, Türkiye Kamu Senimize bağlı sendikalarımızın çok kıymetli başkan ve yöneticileri, Kadın Kolları Başkanımız, muhterem hanımefendiler, Türk Diyanet Vakıf Senimizin sekizinci olan genel kurulunu oluşturan aziz delegasyon, hepinizi şahsım ve Türk Diyanet Vakıf Sen Genel Merkezi adına en derin sevgi, saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Bu vesileyle bugün belki uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikte olmaktan dolayı da büyük bir mutluluk duyduğumu ayrıca ifade etmek istiyorum. Ve biraz önce Sayın Türk Sağlık Sen Genel Başkan Yardımcımız, aynı zamanda Bursa'da birlikte mücadele ettiğimiz Mustafa Köse Başkanımız, Divan Başkanımızın da ifade ettiği gibi hem Türkiye Kamu Sen Genel Başkanımız hem de Türk Diyanet Vakıf Sen Genel Başkanımızın ve Genel Başkan Yardımcılarımızın ayrı ayrı selamlarını ve muhabbetlerini iletmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, Şube Başkanımız Eyüp Bey konuşurken kıymetli kardeşim sürekli olarak bir davadan bahsetti. Dava arkadaşlarım dedi size. Bir dava, hatta Türkiye Kamu Sen'de de şu yazar, logonun altında der ki büyük bir davanın, büyük bir sevdanın adı. Şimdi bu konuya niye girdiniz derseniz, Diyanet'te tam yirmi yedi tane sendika var. İşte sağlık alanında sanırım sekseni geçti değil mi başkanım?
Eğitim alanında altmış, eğitim alanında aynen öyle.
Sağlıkta altmış daha.
Yani bir sendika enflasyonunun yaşandığı bir dönemde ki ya bu sendikalar niye var, niçin kuruldular? Acaba üç kişi, beş kişi bir araya gelip kendilerine bir etiket vermek için mi? Yoksa gerçekten de mazi ile atiyi birleştirmek üzere bir yapı mı? Bunu anlamak mümkün değil işte. Bu cümleden hareketle hemen Türkiye Kamu Sen'in kuruluşunun tarihine uzanmak lazım. Yıl bin dokuz yüz doksan iki. İnegöl'den bir ses yükselmişti. İnegöl'de bugün de bir siyasi partimizin genel başkanı olan o muhterem zat şunu söyledi. Dedi ki iki bin yirmi üç yılını işaret ederek, yıl doksan iki.